Söz verdiğim gibi Trendyol'dan aldığım ürünleri gösteriyorum. Şimdi bir tane böyle bir şey.
Öpüyorum herkese buradan selamlar.
Eyvallah. Allah razı olsun. Görüşürüz.
FenomenAilesi.
Evet.
Takipte kalın.
Evet. Teşekkür ederim. İstanbul'da Trendyol'un düzenlediği bir eğlence programına davetliyim arkadaşlar. Siz de benimle İstanbul'a gideceksiniz, geleceksiniz. Bakalım orada hangi influencerlar var, hangi e, sanatçılar da olacakmış tahminim bilmiyorum. E, bazı ünlüler de varmış. Tam bilmiyorum o kadarını. Ben bir davet üzerine gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Bakalım neler yaşıyoruz. Hep beraber göreceğiz.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Arkadaşlar İstanbul yolculuğumuz başlıyor Hasan'la beraber. Ee, İstanbul'da neler yaşıyoruz hepsini tek tek izleyeceğim. Videodan ayrılmayın arkadaşlar.
Bayağı bir kalabalık gidiyoruz değil mi kardeşim?
Evet, bayağı bir kalabalık gidiyoruz.
Arkaya göstersen.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya, buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Kardeşlerimle de beraber gidiyoruz. Evet, hep beraber eğleneceğiz arkadaşlar. Yıllar sonra yine İstanbul'dayız. Şu an köprüden geçiyoruz. Sarıyer'e doğru gideceğiz. Hasan Bey, nasılsınız?
Gözlüklerim Rayman, parçala beni Ayten.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yolculuğunuz nasıl gidiyor?
Yorgun ben.
İstanbul'a geldik arkadaşlar. Sarıyer'deyiz. Birazdan Trendyol lansmanına gireceğiz. Merhaba Gül abla, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın Özlem?
Hazır mısınız?
Hazırız. Bir makyaj yapmaya gideceğiz.
Gidiyoruz. Evet, makyaj yapmaya gidiyoruz.
Makyaj yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza maske takıyoruz ya.
Hasan'ım nasılsın, iyi misin?
Eyvallah kardeşim.
Nasıl İstanbul? Güzel mi?
Vallahi baksana güzelliğe.
İstanbul'un güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Hem heyecanlıyız.
Vallahi güzel. Evet. Birazdan tüm e, influencerların olduğu ve sanatçı Edis'in ya da başka birilerinin çıkacağı bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım hepsini size göstereceğim tek tek. Kimler var, kimler yok. Sohbet edebildiklerim, evet, sohbet edebildiklerimi edeceğim arkadaşlar.
Bir de hazır olun.
Bakalım nasıl bir vlog, İstanbul vlogu olacak. Hep beraber izliyoruz. Giriş yeri burası arkadaşlar. Tüm Instagram influencerları burada olacak. Bayağı tanınmış influencerlar, Trendyol'lar hepsi hazır arkadaşlar. Birazdan içeri giriyoruz. Bakalım içeride bizi neler karşılayacak. Hep beraber izliyoruz. Şu an içeri girdik. Bakalım ortam nasılmış. Hep beraber izliyoruz. Evet, mekan böyle arkadaşlar. Şu an müzik çalmıyorken açalım. Burada fotoğraf falan çekiliyorlar. Trendyol'un. Konser alanı arkadaşlar. Burada konser alanı var. Televizyonlar, basın falan da gelecek. Önce bir ortamı gösteriyorum size. Bakalım kimler var, kimler yok. Hep beraber izleyeceğiz. Tanıdıkları, tanıdıklarının yanına gider konuşuruz. Trendyol ürünleri hakkında. Bakalım arkadaşlar, bundan sonra Trendyol'da çalışıyoruz. Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Fenomen Instagram'ı takip edin. Evet, burada makyaj ürünleri.
Evet, makyaj ürünlerini görüyorsunuz. Burada şekil yapıyorlar. Çark var. Burada standlar var, tanıtım var. Konser alanı burada. Birazdan akşam dokuzda konser olacak burada. Sanatçılar yer alacak. Ediz gelecekmiş ya da başka sanatçılar falan gelecek. Hasan Bey, ortam nasıl?
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler.
Ortam şu an harika bir şekilde.
Güzel mi? Ben alışkınım böyle ortamlara arkadaşlar. Çok gittiğim için, TikTok basmalarına çok gittiğim için.
Biz de alışmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar şimdi hediye dağıtıyorlar. Burada hediyeler yeri burada. Şu an herkes kuyruğa girmiş. Hediye bekliyoruz. Bakalım ne verecekler. Merak ediyoruz. Aldığım hediyeleri Sude'ye vereceğim artık. Dün ne vermişler? Bir göstersene. Ben çıkarmıyorum tek elle. Ne vermişler?
Merak ettim. Size ne çıktı?
Herkes aynı. Arkadaşlar ne vermişler bakıyoruz.
Şöyle bir tane makyaj süngeri ve bir tane de krem. Daha da var, devam ediyoruz.
Ediyormuş. Bakalım neler var. on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Çantalı getirmeleri ne kadar mantıklı.
Burasıydı.
Ay çok pardon. Aramıza hoş geldin. Yemeğin de yanında içmeyi unutma. İndirim çıkmadı.
Ben böyle şansın içine edeyim ya. Nasıl bir talihtir bu ya?
Arkadaşlar Trendyol vlogumuz devam ediyor. Bol bol hediyelerle e, eve döneceğim galiba. En çok bu işe Sude sevinecek. Bir sürü bir şey aldık. Evet, ürünler bitmiyor. Ne ürünü bu? Söyleyebilir miyiz? Şamp şampuanlar, kremler arkadaşlar. Trendyol'un ürünleri. Devam ediyoruz. Vlogumuz devam ediyor arkadaşlar. Hep beraber izliyoruz. Hep beraber izliyoruz. Şansımız neye gösterecek? Ne çıktı? Sürpriz ürün. Bakalım sürpriz neymiş? Sürpriz neymiş? Hep beraber bakıyoruz. Bu ne?
O ne lan? Sen erkek misin?
Evet.
Şansını s**eyim ya.
Şansıma tüküreyim. Şansıma tüküreyim. Instagram'ın, YouTube'un, Facebook'un en komik adamı Hasan'la beraberiz.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Nasılsın Hasan'ım, iyi misin?
İyi, seni sormalı.
Arkadaşlar mutlaka Hasan'ı tanıyorsunuz. YouTube sayfasını mutlaka takip edin.
Takip edin.
Hasan Özlem.
Hasan Hocam.
Değil mi? Hem Instagram hem iki milyon.
Sana yaklaştık. iki milyon. iki milyon. Bize de iki milyon var.
Evet.
Bekliyoruz hepinizi.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hasan Özlem'i takip edin.
Allah'a emanet.
Hadi Tuğba, Tuğba, abicim.
Var ya, sinema filmlerinden sonra beni çıkardı bu. Nasılsa sinemaya çıkmıyoruz diye iptal oldu.
Abi iki bin on sekiz yılından beri arkadaşım. Vallahi billahi bak.
Ee, beni de çıkarmış nasıl arkadaşsa.
Vallahi ben çıkardım ya.
Vallahi lanet olsun vallahi.
Gerçekten bak ya.
Aramızdaki ilişki sevgisi.
Bak kader bizi yıllar sonra gene buluşturdu bak.
Buluşturdu. Yüzün kızardı mı yüzün?
Vallahi. Kızardı bak.
Heh.
Karayım ya, kızarmıyorum, belli olmuyor. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok influencer burada. Buket ablamız da burada. Vay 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 Buket ablam hoş geldin. Nasılsın Buket? İyi misin? Ne yapıyorsun?
Sağ olun. İyiyim. Geziyoruz.
Vallahi.
Evet, görüşürüz. Buket benim yıllardır çok eski dostum arkadaşlar. Değil mi? TikTok'tan nelerimiz geçti. Eski dostumuz var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bak bak kim var arkadaşlar? İzmitli kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, teşekkürler. İzmitliler tanır. Arkadaşlar İzmitliler tanır. Şimdi hediyemizi alıyoruz arkadaşlar. Berfi Yenerler.
Dönem olmuştu. Sonrasında zaten o halimi hep korumaya devam ettim.
Şeyin e,
Post çünkü bir anlatım içermiyor. Posta sadece gösteriyoruz. Video anlatım demek. Ben anlatan tarafta bir influencer'ım.
Berfi Yenerler'i tanıyorsunuz.
Her zaman anlatıcıydım yani. O yüzden de aslında Reels tarafının gelmesi, TikTok'tan bağımsız olarak anlatım tarafının gelmesi.
Hiç bir şey Yener'in eşiydi ama. Özkan'la beraberiz.
Evet, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür. YouTube kanalımızda hem vlog çekiyorum hem de Trendyol'un şeyine geldim.
Müthiş, müthiş, harika.
Kardeşim seni zaten tanıyorlar. Bu caminin en eskilerinden.
Evet, İnşallah tanıyorlar. <laughs>
Abi seni nasıl tanımasınlar? Bu caminin en eskilerindensin. Değil mi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz de eyvallah.
Öpüyorum herkese, buradan selamlar.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Fenomen Ailesi, takipte kalın.
Evet. Evet.
<laughs> Eyvallah, sen de.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Geriye bir boşluk yakar her seferinde tutuştum yar. Kalbim yara bere dolmuş, belki geçecek.
İstanbul Trendyol Vlogu. Eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bitti. Evde devam edeceğim. Evde size Trendyol'un bize neler hediye ettiğini göstereceğim arkadaşlar. Ayrılmayın. Son sahne aslında evde.
Yine bir sona geldik mi?
Evet, sona geldik. Ben evde göstereceğim. Trendyol'dan neler aldım göstereceğim hepsini.
Wow.
Şimdi bir tane böyle bir şey. Bu neymiş? Bilmiyorum arkadaşlar. Verdiler işte. Bu orman meyve üzülü. Bu meyve suyumuş. Suyla karıştırıp alıyorsun Sadiye Hanım. Bir tane bilmiyorum. Artık bakarsınız. İnternetten araştırırsınız.
Parfüm herhalde.
Verdiler. Bu ne biliyor musun? Bu e, mesela bir şey kırışık değil mi? Kırışık yani kıyafet kırışıklığı su, sıkıyorsun.
Kıyafetler için. Evet.
Dümdüz yapıyormuş. Ondan sonra şöyle bir çanta. İçinde ne var bilmiyorum. Şöyle Uno, Uno mudur, Uno mudur ne?
Sude hepsini alır benden.
Şöyle bir şey var. Bilmiyorum. Şöyle bir tane krem var. Şöyle bir tane krem var.
Oyun oynayalım.
Ondan sonra böyle bir kremler var. Böyle bir kremler var. Bu ne saniye?
Üstünde yazıyordur.
Valla ben anlamıyorum. Suyu da anlar arkadaşlar. Bunlar var.
İçecek herhalde.
Yok içecek değil.
Bu var. Parfüm var. Bu bir tane Sude'nin parfümü. Bir tane Polat'ın parfümü.
Ceren'e de getirmişsin.
Bu Ceren'in parfümü.
Bana.
Bu Ceren'in. Bu da Salih karıcığım.
Bana. Ay teşekkür ediyoruz canım.
Karıcığımın parfümü.
Aa, bu oje.
Bilmiyorum. Bu tane sana. Ondan sonra bir tane bu. Bunlar ne inan ki bilmiyorum bak. Bunlar ne inan ki bilmiyorum. Bir tane oda spreyi herhalde.
Evet.
Şunlar var. Bu ne?
Bir şey.
Nivea.
Abi hep Sude'nin işine yarayacak şeyler.
Nivea. Bilmem neler var. Erkek şey yok. Sude.
O deodorant.
Şöyle bir kutu var arkadaşlar. Sivano'nun. İçinde bu ne lan? Kremler mremler var.
Evet.
Şöyle bir parfüm var. Bu erkek parfümü olabilir.
Evet. Merak ettim.
Şöyle bir Urban.
Şey şey vücut spreyi olabilir.
Abi bir de kaliteli Urban. Bunlar kaliteli markanın da ama ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten bunlar ne amaçla kullandığını bilmiyorum. Şöyle.
Onlar hep şey ya, bayanların işte. Deterjan falan olaydı.
Şöyle bir parfüm var.
Hep krem var ya.
Sonra böyle bir çanta var.
Ay onu bana. Sude kes.
Çantanın içinde bir tane tarrak çıktı. Persil şeyi çıktı. Şöyle. Göz bandı çıktı uykuda. Bu da cüzdan çıktı.
Oo, çok iyi.
Bu da Polat'ın. Trendyol bunları verdi. Videomuz burada sona erdi. Çok yorgunum. Yatacağım. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.